Galatasaray 1-1,5 aydır oynamıyordu. İki tane hazırlık maçı yaptı. Orada da Zaniolo'nun performansını gördük zaten. Bu maçta da golünü attı. Benim dikkatimi çeken uzun boylu bir eleman. İyi koşuları var. Yalnız takıma adapte olması gerekiyor. Tabii biraz erken bunun için. Ama ilk maçtan golünü atması bir kalite olduğunu gösterdi çoktan. Sarı kart gördü. Canı sağ olsun. <clears throat> Her şey daha güzel olacak. Öyle düşünüyorum. Şampiyonluk adım adım yaklaşıyor.
Öncelikle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Bravo lan Berkan sana.
Bugün aslında biraz tutuk bir futbol oynadık. Oyun biraz sert ve faullüydü. Ama böyle maçlarda yeni transferimizle galibiyet almak büyük bir reaksiyon. Tüm Galatasaraylılara armağan olsun.
Zor maçtı. 1-0 yani zar zor kazandık. Zaniolo 2 gelmiş yani gelmese demek ki 3 puan alamayacaktık. Ama Galatasaray bu sene şampiyon.
Vallahi ilk yarı durgun olsa da ikinci yarı taraftar da coştu, futbol da coştu. Güzeldi. Biraz hakem yine vardı. Açık her maçta olduğu gibi ama güzeldi. Birbirlerine de alışacaklar abi. Zaniolo bile ilk geldiğinde bakın her maçta atıyor. Daha çok gelişecek. Herkes gelişecek. Artık durduramayacaklar. Rekor da kırılacak. Ben size söyleyeyim. Her yerde olması lazım kadınların zaten. Bakın sesim yok. Erkeklerden hiçbir şekilde eksiğimiz yok. Her türlü bağırırız. Bizde de ses var. Buyurun gelin kol kola bağıralım. Bağırın. Bayağı bağıracağız, coşacağız.
Bence güzeldi ama hakem hakkımı helal etmiyorum. Hakeme bize ceza kestiler. Kırmızı kartlık duruma kart vermediler ya. Hakeme hakkımı helal etmiyorum.
Hakem olaylara biraz bizim tarafımızdan kötü yaklaştı. Kartlar bize çalıştı. Ama oyunun geneline bakarsak kazanmayı bildik. Güzel bir oyun sergiledik. Bundan sonrasında da sanıyorum ki galibiyetlerimiz devam edecek. Tarihi bir seriyi yakaladık. Ümit ediyoruz ki bu serinin daha ileriye taşıyacağımızı bu kadroyla birlikte ve bu teknik ekiple ve bu taraftarla daha ileri seviyeye taşıyacağımıza inanıyoruz.
Aga Kubbe ile Zaniolo'yu çok beğendim. Tam bir yıldız. Onlar gitgide yıldızlarını parlatıyorlar.
Çok güzeldi. Yani gidiyordu geliyordu maç. Kontra ataklar falan. Zaniolo müthiş bir gol attı abi. Yani hedef 23 inşallah.
Maçla ilgili çok güzel top oynadık abi aslında. Daha farklı skorlar bekliyorduk ama olmadı. İnşallah önümüzdeki maçlara bakacağız. Bu takım böyle ilerlediği zaman şampiyon. Maçın oyuncusu Torreira abi. Her zamanki gibi adam şeklini gösteriyor ya.
Çok güzel bir maçtı. Çok kaçırdık. Icardi'den gol bekliyorduk, atamadı. Bence maçın adamı Zaniolo. 1-0 değil 5-0 olması gereken bir maçtı. Saygılar tüm Galatasaray'ı sevenlere.
İlk öncelikle maç için Okan Buruk'a teşekkür ederiz. Ama Kerem'le Yunus'un biraz kendi toparlaması lazım. Zaniolo hepimizi sevindirdi. Kafaya koyduk, şampiyon olacağız. Kasımpaşa'yı da tebrik ederiz. Maçın oyuncusu bence Sacha Boey'di. Ve çok güzel takım da kendini gösterdi, hakkını verdi, formanın hakkını verdi. Bizi de 3 puanla evimize gönderiyor. Kafaya koyduk, şampiyon olacağız.
Yani maç ilk yarı birazcık kötüydü. Çünkü hiç gol atamadık. İkinci yarı kendimize geldik ve Zaniolo'nun muhteşem golüyle öne geçtik ve kazandık. Yani birazcık hani depremden ötürü oynayamadık bir ay. Onun etkisi de var. İşte motivasyon düşüklüğü, başarı düşüklüğü. Çok şükür kazandık ama. Bence maçın öncüsü tabii ki de Zaniolo'ydu. Çünkü geldi, golünü attı ve bizi öne geçirdi ve kazandık. Roma'nın altın çocuğu. Futbol sadece erkeklerin değil, tabii ki de kadınların. Ben de aynen o şekilde. Galatasaray'a aşığım, futbola da aynen o şekilde. Yani kadınların da daha çok ilgi göstermesini beklerim.
3 puanı aldık. Galibiyet serimize devam ettik. Tüm Galatasaray taraftarı olarak çok mutluyuz. Yeni transferimiz Zaniolo da golünü attı. Bizi sevindirdi, bize galibiyetini getirdi. Bence maçın oyuncusu Sacha Boey ama Abdülkerim'i de unutmamak lazım. Gerçekten çok iyi oynadı. Tüm Galatasaray'ı tebrik ederim, oyuncuları ve yönetimi.
Öncelikle bütün depremzedelere geçmiş olsun. Hatay İskenderun'dan geldim buraya. Annem babam hastanede. Ona rağmen Galatasaray maçına geldim. Maçı dönecek olursak maçın adamı Abdülkerim. Her yönüyle iyi oynadı. Ama bugün Galatasaray'da Mertens'in eksikliği çok hissedildi. Icardi eski performansından biraz düşmüş gibi son iki maçtır. Zaniolo oyuna girdi, golünü attı. Bence maçın tamamından itibaren başlamalıydı. Bütün herkese geçmiş olsun. 3 puan kolaydı.
Aslında maç iyiydi bizim adımıza ama lakin ilk yarı kötü başladık. İkinci yarı çok iyiydik. Nicolo Zaniolo attığı mükemmel golle maçı kazandık ve kazanmayı bildik. Bence maçın oyuncusu Lucas Torreira'ydı çünkü orta sahada çok güzel mücadele etti. Lucas Torreira, ayrı bir parantez açıyorum. Lucas Torreira cidden ligin en iyi orta sahası bence ve Uruguay milli takımına da çağrıldı. İnşallah çok daha iyi olacak.
Bence çok durağan bir maçtı. Yani bu kadar durağanlık beklemiyordum ama tabii ki ülkemizin geçirmiş olduğu depremden kaynaklı bir etki illaki oldu bence. Yine de kazandık ve mutluyuz. Şampiyonluk yolunda ilerliyoruz. Bence maçın oyuncusu Zaniolo'ydu. Yani şimdi hakkını yememek lazım. İyi ki geldi, iyi ki gol attı. İnşallah o ruhu da taşıyacak ve diğerleri gibi aynı içimizden biri olacak.
Selamünaleyküm, merhabalar, hepinize iyi günler olsun. Biz Suudi Arabistan'dan Galatasaray için geldik ve sonunda elhamdülillah kazandık ve biraz üzgün olduk Gomez gol yapmadığı için.
والله مباراة جميلة جدا والحمد لله فاز Galatasaray، واحنا نشجع الاتحاد، الاتحاد دائما وابدا الحمد لله.
Biz İttihad'ın tarafından geldik ve elhamdülillah kazandık diye Galatasaray çok güzel bir takımmış diye.
Maçı konuşmadan önce ilk önce bir 35 gündür biz maç yapmıyoruz. Bugün Galatasaray neden siyah forma giydi? Kimse daha konuşmadı bunu. Statta da konuşan olmadı.
İlk önce biz bir deprem atlattık ülkece. Galatasaray bugün Birlikte 1905 diye bir kampanya başladı. Bu yüzden bu formayı giydik. Öncelikle ölen vatandaşlarımız, bütün kardeşlerimize Allah'tan rahmet, kalanlara başsağlığı diliyorum. Yaralanlara da acil şifa diyorum. Ciddi bir yara aldık. Maçtan önce maçın önüne geçen şeyler var. Bunu konuşmalıyız Galatasaray taraftarı olarak. Hiçbir yasak, hiçbir yerde konuşmadığımız şeyleri göz ardı etmemeliyiz. Susan dilsiz şeytandır. Galatasaray her zaman önde olan, bu ülkenin önde gelen takımıdır. Bugün bir kişiyi tebrik etmek istiyorum. Ben bir Galatasaray taraftarı olarak Erden Timur'u takdir ediyorum. Bir genç olarak, bu ülkenin bir mühendisi olarak gerçek söyleyeyim, gerçek bir yönetici olduğunu gösteriyor. Galatasaray'ı yönetirken de şu an deprem bölgesine yaptığı yardımlarla, kurduğu projelerle bunu söylemek isterim. Takip eden Galatasaray taraftarı sadece takımını, oyuncularını takip etmesin. Galatasaray'ın nasıl bir kültür olduğunu, yöneticilerin kim olduğunu, neler yaptığını da takip etsin. Biz Galatasaray'ı sadece 11'inde oynayan, 18'inde oynayan veya işte sadece futbol oyuncularından ibaret değildir Galatasaray. Galatasaray basket oyuncuları da, voleybol oyuncuları da yaptığı Galatasaray bir toplum, sivil toplum kuruluşudur. Ve yaptığı şeylerle önderlik, topluma önderlik eder, örnek olur. O yüzden Erden Timur böyle bir yönetici olduğu için teşekkür ederim. 250 konut, seyyar konut değil, toplu konut yapacak, kalıcı konut yapacak. Bunu öğrendim. 10 tane okul projesi var, bunu öğrendim. Bir Galatasaray taraftarı olarak Erden Timur'dan teşekkür ediyorum. Bunu bütün yöneticilerin örnek olmasını diliyorum. Maça gelince de Galatasaray ilk yarı oyunu açamadı. Neden? Bizde şöyle bir olay var. Oyuncu eksilten oyuncuya ihtiyacımız olduğunu, yani bunu yapmamız lazım. Bizim Yunus'tan, Kerem'den, diğer oyunculardan beklentimiz bu. İleri uçtaki oyunculardan beklentimiz bu. Bakın ne oldu? Zaniolo girdi. Yetenek başka bir şey. Top istiyor. Adam iki pas yaptı, iki çalım attı. Bir tane pozisyon yakaladı ve attı onu. İşte gerçek kaliteli oyuncu. Kalite böyle bir şey. Oynayan da, yöneten de, izleyen de kaliteli olmalı. Her yönde. Sahanın dışarıda, içeride, her alanda oynayan da, bunu tekrarlamak istiyorum. Oynayan da, izleyen de, yöneten de kaliteli olmalı. İşte kalite ortaya çıktı. Adam bir topla buluştu, golü attı. O yüzden söylemek istediğim, Galatasaray bu sene şampiyon olacak. 14 maç üst üste yenmişiz. Daha cesaretli oyuna ihtiyacımız vardı ama 35 gündür takım oyun oynamıyor. Resmi maça çıkmıyor olabilir. İnşallah yılın sonunda şampiyon olarak ve Avrupa'da önemli olan bu, Avrupa'da bir şeyler yapan bir takım oluruz. Dediğim gibi çok üzüntülüyüm. Yani bu maç maçtır ya, yeneriz, yeniliriz. Hak eden kazansın, alkışlarız. Ama konuşmalıyız.
Yaşasın Galatasaray.